Teslim oldum. Teslim olduktan sonra Tanrı'ya şükürler olsun ki bugün nerede yaşıyorsa Tanrı onu bereketlesin. Öyle bir değerli, öyle bir kıymetli bir Tanrı adamının elinden Tanrı beni vaftiz etti ki inanın ben tabii ki bütün vaftiz eden insanlar hepsi kıymetlidir, hepsi değerlidir biliyorum. Ama bu adam gerçekten ruhla dolu bir adamdı. Bunu hissettim ya. Onun yanında dururken de bunu hissediyordum. Andre Bronson, evet, beni bir kış günü aynen bu zamanlarda, bu aylarda ve denizde yağmurlu, rüzgarlı, fırtınalı bir havada beni vaftiz etmiştir. Tanrı'ya şükürler olsun. Birçok da insan gelmişti, ona da şaşırmıştım. Yani niye bu kadar çok insan geldi yani benim vaftizime diye. Tanrı'ya şükürler olsun. Ve o vaftizden sonra artık tamamdır. Benim için her şey tamamdır. Dönün. Hani demişti ya İsa, geriye döndüğünde. Evet döndüm artık. Artık döndüm. Yani geriye döndüm. Yani artık Tanrı'ya geri döndüm. Çünkü Tanrı'dan kaçmaya çalışıyordum. Tıpkı Yunus gibi. Tanrı'dan kaçmaya çalışıyordum. Hayır ben eski hayatımı istiyorum. Ben böyle yaşayamam, olmaz. Adam diyor arabanı buraya park etme. Ne dedim? Arabanı buraya park etme. Neden? Etme diyorum kardeşim, o kadar. Oo. Bana böyle bir şey söyleyecek. Mümkünatı mı var? Orada öleceğimi bilirim. Beni sabahtan akşama kadar döveceklerini bileyim. O arabayı orada yakarım, yine o arabayı orada park ederim. Kimse de beni vazgeçiremez. Beni yok etmeleri lazım arabayla birlikte. Böyle bir adamdım. Şimdi adam bana diyor ki arabanı oraya park etme olur abi. Tamam sağ ol, teşekkür ederim kardeşim. Sağ olun uyardığınız için, iyi günler deyip gidiyorum. <laughs> Böyle bir şey olur mu? Ben bu böyle olduktan sonra işte ne oldu? Geri döndüm ya. İsa'nın sözü geldi. Ne dedi? Geri döndüğünde kardeşlerini de güçlendir. Ondan sonra başladım insanlara korkmayın, etmeyin, işte böyledir, şöyledir, İsa sizinle birliktedir, şudur, budur vesaire vesaire. Başladım anlatmaya, başladım söylemeye. Neden? Çünkü artık ateşle vaftiz oldum, su vaftizini de oldum ve artık tam oldum. Bildim artık tam oldum, eksiksiz oldum. O yüzden bana insanlar bazen soruyorlar, ya Baran abi korkmuyor musun? Evet korkmuyorum çünkü o duygu benden çıkmış gitmiş.
Bazen soruyorlar, ya Baran abi yani normal bir insanın hayatı da var ya, şimdi hep hizmet hep hizmet. Ya benim başka bir anlayışım yok. Başka bir anlayışım yok benim. Yani ben sabahleyin kalkıp diyorum ki evet bugün ne yapmalıydım? Bugünkü hizmet ne olmalı? Böyle kalkıyorum, gece yatarken böyle yatıyorum. Yanımdaki yaşayan insanlar sıkılıyor bazen. Ya kardeşim hep hizmet, hep Tanrı, hep hizmet. Olur mu? Ya ne yapayım, bu elimde değil ki. Yani bu benim şahsi fikrim, düşüncem değil. Bu benim tamamen Tanrı'nın yüreğime koyduğu şey. Ben böyle yaşıyorum ve böyle yaşamaktan da zevk alıyorum. Efendim kilisede kaç kişi var? 50 kişi var. Bir kişi var. 50 kişi olursa o çok iyi falan. Bir kişi olunca ne oluyor? Ya orada hizmet olmaz. Oluyor oluyor. Benim için olur. Çünkü benim için insan sayısının bir önemi yok. Benim için Tanrı'nın sözünü ne kadar çok söylediğimin bir önemi var. Benim için ne kadar çok insana hizmet ettiğimin bir önemi var. O yüzden de ben bu, yani dünya kafası yok bende. Dünya kafası yok. Dünya kafası olsa ben bugün Gürcistan'da olmam. Yahu dil bilmiyorum. Ne İngilizce bilirim ne Gürcü. Ya ben daha doğrusu Türkçeden başka hiçbir dil bilmiyorum. Hiçbir dil bilmeyen bir insanın yıllardır yurt dışında hizmet ediyor olması ne demek bilir misiniz? Bu tamamen Tanrı'nın bir mucizesi demek. Başka da hiçbir şey değil. Ve bu hizmet arttıkça artarak artarak büyümeye başladı. Burada anlatmak istediğim şu. Eğer siz ateşle vaftiz olmuşsanız, ben çocukluğumdan beri süt içmem, sevmem sütü. Seviyorsunuz. Eğer hala sevmiyorsanız siz ateşle falan vaftiz olmamışsınız. Siz daha o tam çelik olmamışsınız. Siz sadece kendi dayanıklılığınızı arttırmak maksadıyla o İsa'nın söylediği herkes ateşle tuzlanacak safhasında olmuşsunuz. Oradan geçmişsiniz. O yüzden de sizin sadece kendinize kadar olan işiniz var. Ama hizmet